Şimdi burası Suga Jinja. Burası Tokyo'da çok önemli bir yer. Girişi de güzelmiş yani şuranın. Peki burası ayrıyetten de senin benim gibi insanlar için çok çok daha önemli bir yer. Şu benim çantam. Şurada ben bir şey satın aldım. Burada Jinja defterimi eklemek için özel kağıt satın aldım buraya. Şu belki size tanıdık geliyordur ha. Göstereceğim şimdi size bunu. Bunu satın aldım. Bir de bir dakika hemen göstereceğim. Özel bir tane Jinja kartı satın aldım. Bunlar her yerde olmuyor. Daha öncesinde Nara'ya gittiğimde alacaktım. Almamıştım. Pişman oldum. Burada bulunca aldım bunu. Bunları biriktireceğim. Bunlar böyle koleksiyonluk Suga Jinja'nın o meşhur merdivenleri. O merdivenleri göstereceğim şimdi size. Bekleyin bir. Yani fotoğraf çekmek imkansız gibi, baksana. Çok fazla insan var. Buradan insanlar iniyor, çıkıyor, geziyor. Yani. <laughs> Your Name hoş geldiniz arkadaşlar. Ya da hoş gelemediniz bilmiyorum yani. O kadar çok Çinli turist var ki burada şu an. İnsanlar fethetmiş ya burayı. Fırsat bulursak çekeceğim ben de fotoğraf.
Rapat sikit, rapat ke tiang. Bawah satu, rapat ke tiang, rapat ke tiang. Okey. Eh, jangan gerak, relax.
Bir tane fotoğraf çekildim. <laughs> Başardım, bir tane başardım. Bir tane çok dandik fotoğraf çekildim, neyse. Akihabara'ya gidiyorum ben. Bay bay.
番線に各駅停車中野行きが参ります。危ないですから、黄色い点字ブロックまでお下がりください。信濃
お知らせいたします。秋葉原駅では10月9日日曜日に午前と午後の両方で JR イーストモバイルスイカなどに関する何でも相談会。
だったらお前切れていいか。
だったらお前切れていいか。
那你们在这儿，我上去看一下他们呢。但是你要盯着门口啊。我在他家旁边。
すいません。
在门口等他去了。
I'm probably gonna get this.
Yeah, I mean, they have heights, so it makes sense.
这东西不是12000吗？
是啊，我刚看那个多少钱？
对啊，12000再让他可以随便捡，我不要，很丑。
妈的，这个
我们应该
Tamam.
Şu an Tokyo Kulesi'nin altındaki alışveriş merkezi gibi bir yerdeyim. Böyle Tokyo Kulesi'ne bağlantılı yer. Yani burası bayağı bildiğim böyle hediyelik eşyalar satan bir yer falan. Ama şöyle güzel ilginç bir mağaza buldum. Orayı göstereyim size. Ninja mağazası diye geçiyor. Burada bayağı bildiğin ninja ürünleri falan var. Bunları sordum az önce. Gerçek katana var mı diye. Çünkü fiyatları gerçek katana ile hemen hemen aynı. Baksanıza şunlara. Gerçek değil dedi, kesemez dedi. Ama yapılış şekli, üretim şekli gerçeğiyle aynı dedi. Yani bunları alıp evde katana antrenmanı yapabilirsin. Yani ağırlıklarına kadar hepsi gerçek ama sadece kesemez dedi. Şuna baksana abi, 250 bin yani şurada bir tane var. Kocaman. Yani kocaman katana. Benim evdeki katanadan biraz daha büyük herhalde şu yani. Bayağı bildiğiniz gerçek ninja malzeme. Gerçek değil de hani tabii insanlara zarar veremeyeceğiniz tarzda ninja malzemeleri satan bir yere benziyor burası. Aşırı hoşuma gitti. Burada hediyelik eşyalar falan da var. Size dediğim gibi göstereyim. Az önce sordum dedim video çekebilir miyim? Herhangi bir problem var mı? Bak şu çok güzel mesela. Şu böyle bilgisayarın yanına alacaksın koyacaksın abi. Bak şu 3000 yen. Müthiş. Müthiş. Üniversiteyi kazandıktan sonra zaten kendime böyle güzel bir oda dizmeyi planlıyorum. Zaten üniversiteyi kazandıktan sonra taşındığım evden de taşınmam muhtemelen yani. Öyle plan var. 4 yıl boyunca yaşayacağım için orada en az. Çok iyi ya. Şurada kunayı satıyorlar. Bunlar katananın altına geçirebileceğiniz süsler. Adını unuttum ben bunların ya. Ha, suba. Burada yazıyor suba. Şimdi ben mesela bunlardan bir tane alsam eve götürüp katanamınkiyle değiştirebilirim mesela. Yapabilirim böyle bir şey. Şurada kunai kılıfı var böyle. Oğlum çok iyi ya. Altta böyle pençeler, cartlar, curtlar böyle bu Bible'in gerçek boyutlarında. Kusarigama var mesela şurada bir tane.
Acayip iyi. Acayip hoşuma gitti yani. Varsa böyle şeylere ilginiz ve almak istiyorsanız öneririm. Bu neymiş? Saat mi bu? Galiba saat. Emin değilim. Bunların hepsi keychain. Acayip hoşuma gitti. Bunları da göstereyim size. Bunlar el yapımı bayağı. Bunlar gerçek mi? Yok. Aynen. Aşırı güzel. Arigatou gozaimashita. Teşekkürümüzü ettik. Gidelim bari. Böyle stickerlar falan da var. Of, çok güzelmiş. <laughs> Acayip hoşuma gitti. Gelin buraya uğrayın. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Gelin buraya. Şu an en üst katta değilim ama sanırsam yukarıda bir observation bölgesi var ama çıkmanın bir mantığı var mı anlamıyorum. Çünkü zaten Tokyo Skytree varken yani burası herhalde bir 230 metre falan emin değilsem ve Tokyo Skytree zaten buranın 3 katı falan yani. Hani 600 metre abi. Buraya para verip çıkmanın bir anlamı var mı bilmiyorum. O yüzden ben de çıkmayacağım. Gerek yok. Öğrenciyim abi ben, böyle <laughs> boşa para harcayamam. O yüzden es geçiyorum burayı şimdi. Geldim gördüm. Güzeldi. Ben gidiyorum şimdi. Akihabara hakkında konuşalım biraz. Akihabara nasıldı?
Ne değildin falan. Yani Akihabara için genelde internette söylenen şey biliyorsunuz animenin başkenti. %50 katıldım, %50 katılmadım diyebilirim. Manga bulmak kolay mı? Meh. Yani her istediğiniz mangayı bulamayabilirsiniz ve genel olarak bulacağınız mangalar yani herhangi bir kitapçıda veya mangacıda satılan mangalarla aynı olacaktır. Ama bulabileceğiniz şeyler şunlar. İnternette bile bulamayıp da sadece Akihabara'da bulabileceğiniz bir şey varsa o da figürler. Adamlar figür yapma malzemelerine kadar her şeyi satıyorlar. Özellikle ilk girdiğim Tokyo figür mağazasındaki adam bana Akihabara için güzel bir harita verdi ve bu harita ile gittim, onun bana tavsiye ettiği yerlerden iki tanesini gezdim. Ve şunu söyleyebilirim ki yani ilk girdiğim video çekmek yasaktı sadece, bir de orada Ami Ami diye bir tane brandin direktman binası vardı. Oradaki figürler falan çok iyiydi. Yani aradığınız her türlü figürü Akihabara'da bulabilirsiniz ve Akihabara öyle bir yer ki eğer figür manyağıysanız sizin bir gününüzü yer. Sabah böyle 10'dan 11'den başlarsınız. Akşam 7'ye 8'e kadar sizin bütün gününüzü yiyebilir. Eğer figür manyağı bir insan iseniz ve özellikle aradığınız spesifik figürler varsa hem sizin bol vaktiniz hem de bol paranızı yiyecektir. Çünkü oradaki figürler ucuz da değil yani. Hani büyük bir çoğunluğu hani 200 dolardan falan başlıyor. Hani haberiniz olsun. Pahalı. Figürler çok pahalı. Özellikle ilk girdiğim mağazadaki figürler o kadar profesyoneldi ki böyle 500 dolar, 600 dolar ver gitsin yani. Hani çok iyi figürlerdi onlar. Akihabara gerçekten vaktinizi yiyecek yer. Söyleyeyim size.